Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Artık Beast Mode Bulk serisinden çıktık ve Berker ile definasyon serisine başlamış bulunmaktayız. Ani bir karar oldu. Ama böyle olması gerekiyordu. Çünkü vücudum artık sulandı, yağlandı. Aslında sebebi açık ama sonradan o sebeplere geleceğiz. Instagram'dan bana sormuş olduğunuz soruları antrenman yaparken arkadan seslendirerek cevaplayacağım. Çünkü hepsini aklımda tutamam. Bir yere de yazmadım. Şimdi antrenmana hazırlanıyoruz. Kahvemi içeceğim. Yapacağım daha doğrusu. Daha yapmadım kahvemi. Kahvemizi bir hazırlayalım. Soracaksınız hangi kahveyi içiyorsun diye. Tabii ki de Mehmet Efendi Türk kahvesi olanından. Onu içiyorum. En sevdiğim kahvedir. Başka hangisini severim? Espresso olabilir. Normal filtre, filtre kahve olabilir veya ya onun da bir benzeri böyle neydi lan? Cold brew, aynen. Cold brew seviyorum. Onlar haricinde çok kahve içmem. Yaklaşık elli elli beş gram atıyorum. Üzerine de su ekliyorum. Kısık ateşte pişireceğim. Bir konudan bahsetmek istiyorum. Özellikle benim cilt yapımda olan insanlara yönelik. Beslenme gerçekten elzem. Ya zaten benim öncesinde cilt ile ilgili sorunlarım var ya ki hala devam ediyor. Yaklaşık bir buçuk yıldır olan bir sorun. Yani üzerine düşmedim, etmedim. Oynadım daha çok. Ellerimi sıktım falan. O yüzden zaten süreç uzadı. Çok güneşte durdum. Onun da bir vermiş olduğu etki var. Bir camı açayım. Çok hava şey oldu. Tamamdır. Camı açtık. Ne diyordum? Cilt diyordum. Aynen. Heh. Yani zaten yaptığım bazı rutinler var şu an. Düzelmesi adına ki ilerleme kaydettim. Yeni sivilce oluşumunda gerçekten beslenme o kadar önemli ki. Ya böyle iyiye gidiyor falan. Mesela yılbaşında bozdum ya, direkt böyle çoğalıyor. Burada çıktı, burada çıktı. Yani benim cildim bu konuda çok hassas. Beslenmeyi bir kötü yapınca direkt etkiliyor, etkiliyor. Ki zaten yani artık şey yapmayacağım. Diyette olduğum için hiçbir sorun olmayacak.
Şimdi kahvemi koyabilirim ocağa. O pişe dursun, ben başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, bir konuda konuşalım. Ya sormuştu bir arkadaş, şimdiden cevaplayayım. Hatta birkaçını da cevaplayabilirim eğer aklıma gelirse. Kardiyo, definasyonda kardiyo. Ya bulk'ta da kardiyo yapılabilir ama şu an o konumuz değil. Definasyonda kardiyo nasıl yapacağım? Şu anda planım daha çok kalori düşüşü üzerine olacak. Ya zaten ben neredeyse yedi yüz gram veya bir kilo civarı bir pirinç tüketiyordum. Ya pirincin yanında diğer karbonhidratlar da var tabii ki de. Ama genel itibariyle yani yedi yüz gram bir kilo arası pirinç yiyorum. Pilav diyeyim. Şimdi bunu mesela ne kadara çektim? iki yüz elli iki yüz elli yapıyorum. Akşam biraz daha az olabilir. Tabii kahvaltıda pirinç unu var falan filan, öyle şeyler var. Meyve de var tabii ki de, muz yiyorum. Öncelikli hedefim kaloriyi düşürmek. Zaten yağ oranım aşırı değil. Sadece sulandım. Bu suyu ve birazcık artmış olan yağ oranımı beslenmeyle ilk başta bir düşüreceğim. Bir hafta, bir buçuk hafta civarında böyle yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra en büyük silahımız olan kardiyoyu da sonradan ekleyeceğim. Mesela yirmi dakika sabah aç karnına veya antrenmandan hemen sonra. Ondan sonra bunun dakikası artacak. kırk dakika, yarım saat, bir saat. Bunlar yavaş yavaş artacak. Bir silahımız var ve bunu en doğru şekilde kullanmamız lazım. Her şeyi bir anda yaparsak verimini biraz daha olsa düşürmüş oluruz. E çünkü mesela buradayız. Mesela atıyorum buradayız. Her şeyi kullandık, ettik. Yani uzun sürede alacağımız verimi birazcık etkilemiş olabiliriz. Ben böyle düşünüyorum. Yani her şeyi bir anda kısık bir şekilde yapmaktansa adım adım yapmak vücudumuz ve sağlığımız açısından daha da iyi olur. Yani kardiyo yapmak sağlıksızdır demiyorum. Genel itibariyle konuşuyorum. Aynı şey kalori için de geçerli. Karbonhidrat. Mesela ben şimdi bir anda sıfır karbonhidrat yapamam. Ya yaparım ama yapmam yani. Bunu birazcık işi bilmemek gerekiyor. Ya böyle bir soru gelmişti. Evet. Ya yüksek karp mı yoksa işte düşük ya sıfır karbonhidrat mı gibi bir soru vardı. Benim tavsiyem hiçbir zaman sıfır karbonhidrat almamanız.
Çünkü ya doğal insanlar için söylüyorum. Mesela siz doksan kilosunuz ve bir anda karbonhidratı kestiniz. Sadece protein alıyorsunuz. Birazcık da yağ alıyorsunuz. Bir kere adaleniz iyice sönük kalacak. Antrenmandan verim almayacaksınız. Psikolojiniz bozulacak. Böyle sinirli olacaksınız. Sürekli agresif olacaksınız. Ve bir anda kestiğiniz için de vücudunuz, vücudunuzun alışık olmadığı bir duruma sokacaksınız kendinizi. Mesela ondan önceki gün meyve yedin, işte tatlı yedin, bir şey yedin. Onun vermiş olduğu şey var, baskı var. Yani zaten sen az kalori alıyorsun, karbonhidratlar sıfır alıyorsun. Bu bozma açısından daha da kötü sonuçlanabilir yani. Dayan, dayanamazsınız. Yani dayanmak için birazcık güçlü ve dirayetli olmak gerekiyor ki yani sadece bu konu üzerinde değil, yani performans açısından. Ya bir anda öyle yağ yakamazsınız zaten. Kilo verirsin, sönük kalırsın. Vücudun sönük kalır. İstediğin görüntüyü yakalayamazsın. Şu kahveye bir bakayım. Güzel. Başka bu konu hakkında yani mesela yirmi dakika başladın kardiyo. Aç karnı olabilir, hemen sonra olabilir. Ondan sonra kırk dakikaya çıkardın veya yirmi yirmi böldün antrenmandan sonra veya gün içerisinde yaptın ve şey sabah yaptın aç karnına. Böyle de yapılabilir. Böyle arttırırsın. Kalori olarak, karbonhidrat olarak daha çok örnek vermek istiyorum. Mesela beş yüz gram karbonhidrat alıyorsun. Sen bunu dört yüz elliye çektin. Bir hafta, bir buçuk hafta böyle yaptın. İki hafta. Baktın bir değişiklik yok. Biraz daha düşür. dört yüz al. Verimini aldın. Vücudun artık tıkandı orada. Bir iki hafta yaptın. Ondan sonra bir tık daha düşür. dört, üç yüz elli falan. Adım adım. Bir anda böyle beş yüzden elliye düşürürsen, sıfıra düşürürsen babayı alırsın. Bu kadar net söyleyeyim. Bu kadar yeterli. Ben kahvemi içeyim, hazırlanayım. Ondan sonra idmanda görüşürüz. Bugün ne yapacağız? Göğüs yapacağız. İdmanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, idmana geçtik. Isınmamı yaptım. Şimdi hareket üzerinde ısınıyorum. Her zamanki gibi bench press'e başlıyorum. Definasyonda veya bulk'ta fark etmeksizin hep aynı hareketleri yapıyorum. Yani definasyonu geçtik diye bir farklılık olmayacak tabii ki de. İlk başta bu bench'te yapıyorum. Diğer bench dolu. Bu bench'i çok sevmediğim için seksen kilodan sonra diğer bench'e geçiyorum.
Ve bir aksilik olarak da Smith Machine'in yağlanması biraz daha sıkıntılı olmuş. Yani yağı azalmış diyeyim. E, kaymıyor yani. Böyle iyi akmıyor hareket. Ve göğsüm sakatlanmaması adına dumbbell'a geçtim. Bunun haricinde başka bir şey yok yani idmanımız yine aynı. Sadece kalorimiz az. Videolarımı beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip diğer sosyal mecralardan da beni takip edebilirsiniz. Kanalımın açıklama yerinde mevcut. Instagram'ım özellikle. Instagram'da daha gündelik şeyler atıyorum. Yani daha fazla içerik atıyorum oraya. Göğüs sakatlığımdan sonra ilk defa yüz kırk kilo deniyorum. E, tabii ki de paslanmışız yani yapacak bir şey yok. Böyle şeyler normal. Ama yine istediğim gibi oldu. Önceki hafta yüz otuz yapmıştım galiba. yüz otuz veya yüz otuz beş olması lazım. Şimdi yüz kırk yaptık. Yavaş yavaş yine arttırırız. Definasyonda olmamız benim ağırlığımın düşeceği anlamına gelmiyor. Ve kaloriyi zaten bir anda lök diye düşürmüyoruz. Bu zaten önemli olan. Kaloriyi bir anda düşürürsek güç de gider, pump da gider, görünüş de gider, her şey gider.
Ya gördüğünüz gibi benim idmanın en fazla, göğüs idmanından bahsediyorum. En fazla olsun taş çatlasın bir saat ki bir saat bile sürmüyor. Sadece idmandan bahsediyorum. En fazla kırk dakika, kırk beş dakika o civar sürüyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup diğer sosyal mecralardan da beni takip edebilirsiniz. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi sporlar.